Moskova'nın Kırım'ı ilhak veya Ukrayna'dan koparma stratejisine bağlı olarak bölgede yoğun askeri hareketlilik gözleniyor. Kırım'la Rusya'yı ayıran Kerç Boğazı'ndan Sivastopol deniz üssüne gönderilen Rus birliklerinin bir bölümünün konvoy halinde Kırım başkenti Akmescit'e doğru yol aldığı, karayolunda Rus askeri kamyonlarının fark edildiği ifade ediliyor. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı gözlemcilerinin Kıbrıs'a girişlerinin ise üç kez üst üste silahlı unsurlar tarafından engellenmesinden sonra gözlemcilerin görev yapmaktan vazgeçtiği duyuruldu. Kırım Özerk Bölgesi'nin Rus yanlısı yerel yönetimi ilk Kırım Tümeni'nin kurulduğunu ilan etti. Nüfus çoğunluğu Rus olan Kırım'da düzenlenmesi planlanan referandumdan önce yönetimin attığı silahlı kuvvet oluşturma adımı yarımadayı Ukrayna'dan koparma stratejisinden geri adım atılmayacağını ortaya koydu. Akmescit'e yakın Perevalne'deki Ukrayna'ya ait askeri üs iki gün önce Rus askerleri tarafından kuşatılmıştı. Bölgede üç askeri çadır kuran Rus askerlerinin bekleyişi sürerken yeni birliklerin takviye amacıyla gönderilmiş olabileceği kaydediliyor. Rus birliklerinin Ukrayna'ya ait bir diğer üssü kontrol altına almak isteyebileceği bildiriliyor.